Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'tan birlikteyiz. Yine bir şey oldu şuradaki. <laughs> Onu da düzelteceğim size. Bu videoyu durduruyorum. Bak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzeldiler videoda oluyor artık, telefonda sorun var. Yani kusura bakmayın. Yapacak bir şey değil. Ha, bu arada yıldırım geç. <laughs> Yok bir şey yok yok yok. Alır mıyım? Alırım gibi geldi bana. Ben alırım gibi geldi. Bir pek saldırmak istemiyorum yani. O tarafla değil. Nereye salsam diye düşünüyorum valla. Bana saldırmasam. Saldırmayacağım. Bunda bir eksik bir şey var ya. Bunda bir şey çıkar, ben o yüzden saldırmayacağım. Bu iyi. Bir, iki, üç salıyorum okçuları bir yere de. Yıldırım büyüsü yükselmiş lan. Kullandım. O da güzeldi. Aslında bana bu o kadar video izlediğim şey, ne bileyim, büyük kanallarda izledim. Bana en iyisi yıldırım büyüsü gibi geldi. Ama yükseltmişler öyle. Birinci seviye hali değil. Yükseltince daha iyi. Tabii ki de.
Ha işte sustum. Video. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Adamla rating gideceğim. Yallah okçu. Yallah okçu. Okçu. <laughs> Direkt saldım. İşte. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Clash of Clans'la daha yeni şeyler bulmaya çalışacağım yani. Da, belki gizem videoları da gelir. Bu arada Esrarengiz Kasaba'nın gizemlerinden bir video gelebilir. Ve iyi günler.